Merhaba arkadaşlar. Kutu açılımı yapacağız. Oklavacımdan hediye geldi bize. Ee, bu arada gözlüğüm yansıma yapabilir. Maalesef ışık ayarını ayarlayamadım. Neyse, konumuza dönüyoruz. Arkadaşlar, e, oklavacımdan bize öncelikle şunları göstereyim. Böreklik yufka geldi. E, köy yufkası geldi. Ve paketin içinde ne var onu da şimdi birlikte göreceğiz. Şöyle açayım paketi. Bakalım bizi neler bekliyor. Anlaşıldığı üzere gıda üzerine arkadaşlar. Ee, genel olarak böyle bir saniye açamadım. Hamur işi türlerinden benim anladığım kadarıyla ve birkaç tane başka bir şey de var yani sanırsam. Öyle anladım ben. Bakacağız şimdi birlikte neler var. Evet arkadaşlar. Öncelikle şöyle börek var. Şimdi açıp açıp kenara koyacağım arkadaşlar. Detayları zaten daha sonra farklı bir videoda geçeceğim yani. Ee, mümkün mertebe haftalık pişirip e, sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ama ondan önce ürünleri göstermek isterim. Evet. Başka ne yazıyor üstünde? Acısızmış arkadaşlar. İçli köfte. Şöyle. Paketlemeler bu arada gerçekten hoşuma gitti. Güzel yani paketleme. Şu tarz börekler var arkadaşlar. Şimdi ben normalde daha öncelerde, daha doğrusu ben şimdi Türkiye'de de yaşadım ya bir süre. O sürede, süre zarfında gerçekten çok müsaitliğim vardı. Evde böyle börek veya e, mantı türü şeyler yapıyordum. Buraya geldikten sonra biraz zor oldu o. Çünkü çalışıyoruz yani ikimiz de, eşim de ben de. Künefe var arkadaşlar. Künefeyi çok merak ediyorum gerçekten. Künefe nerede yerseniz yiyin arkadaşlar, her yerde farklı <laughs> tadı oluyor yani, damak tadı. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Ee, nasıl olacak diye. Hatta bunu belki arkadaşlarımızla deneyebiliriz. Görüntüye çıkmak istemeseler bile olabilir yani, saygı duyarım. Onların da fikrini almaya çalışabilirim yani. Tek başıma denemiş olmam en azından. Ee, ondan sonra Bunların adı nedir tam bilmiyorum. Yine börek ve simit bazında arkadaşlar. Ee, tadına baktık mı daha net şekilde size aktaracağım zaten. Ondan sonra devam edelim. Sigara böreği anladığım kadarıyla ya da fırın böreğidir. <laughs> O da olabilir. Açacağız, deneyeceğiz arkadaşlar. Şu anda ben de bilmiyorum yani sizinle e, paketin içinde ne var ne yok onu görüyorum. Bu arada benim adını denk getiremediğim veya e, bunu nasıl pişirsek diye düşündüğüm şeylerde yoruma yazabilirsiniz yani öyle durumlarda e, fikir verebilirsiniz arkadaşlar. Fikirlere açığız. Yine şöyle bir börek var. Sanırsam ıspanaklı bu arkadaşlar. Öyle gibi duruyor. Bakacağız yani. Sürpriz tatlara kesinlikle açığım. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ee, bu zannedersem böyle dana eti gibi bir şey. Ondan sonra bu güzel. Yemeklerin içine de katılır. Sırf yani böyle özel e, stoofvlees denir Belçika'da biliyorsunuz. Stoofvlees gibi soslu şekilde de yapılır yani bu. Güzel. Ondan sonra mantı. Mantı bizim evde en hassas noktadır arkadaşlar. Gerçekten çok severiz ikimiz de. Ee, uzun zamandır yine söylüyorum, evde hiçbir şekilde mantı yapamadım. <clears throat> Hep hazır almam gerekiyordu. Bende şöyle bir şey var arkadaşlar. Gastronomi kesinlikle alanım değil. <laughs> Ya ama e, yediğim gıdada e, beklentim karşılanmadığında veya umduğum gibi olmadığı zaman devam yiyemiyorum. O yüzden bu e, tanıtımda yani kesinlikle doğruları <laughs> duyacağınızdan emin olabilirsiniz. Çünkü mümkün değil yani. Damak tadıma uymayan bir şey olduğu zaman devam yiyemiyorum. Ama şunu da söylemem gerekir ki hediye geldiğinde e, ben bu durumu belirttim. Hani böyle bir sıkıntım var dedim. Hiçbir sıkıntı yok dediler. Yani bizden size hediye. E, ve o şekilde tepki aldığım için de mutlu oldum aslında. Bu da bence bana göre e, gıda kalitelerine güvendiklerini gösterir. Öyle düşünüyorum yani. Böyle bakalım mantı. Şöyle üstüne koyayım arkadaşlar. Bir mantımız daha var. Allah bereket versin. <laughs> Sucuk arkadaşlar, evet. Sucuk güzel. Şimdi bunlar donunu çözmeden ben yerlerine koymam lazım buzluğa falan. O yüzden hızlı şekilde açmaya devam edeceğim. Burada ne varmış?
Bu ne acaba arkadaşlar? Ee, bunu açmadan bilemeyeceğim zannedersem. Bakayım bir. Aa ya arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Cheesecake. Limonlu cheesecake'miş arkadaşlar. Yani paket açılımı gerçekten beni çok mutlu etti ve bana da sürpriz oldu. Ee, bu arada arkadaşlar, oklavacım sayfasını da etiket yapacağım postun altına. Takip almayı unutmayın. Çünkü hem kendi sayfamda hem onların sayfasında videolarımı paylaşıyor olabiliriz. Belki de sadece onların sayfasında paylaşıyor oluruz. O yüzden o sayfaya da göz atmanızı ve takip almanızı öneririm. Şimdi sadece açılım yaptık. Biz şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Gece ve gündüz çalışıyoruz. Biz aslında full time'dan fazla çalışıyoruz eşimle birlikte. O yüzden bu e, paket bizim için gerçekten hediye oldu. Yine buradan teşekkür ediyoruz tekrar tekrar oklavacıma. E, ayrıca öyle kargoyla falan da göndermediler. Bizzat kendileri getirdiler. Çok da mütevazi insanlar. E, bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Denedikçe, tadım yaptıkça sizinle de paylaşacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ayrıca az önce ismini bilemediğim, mesela nedir acaba dediğim veya nasıl pişireceğim. Ha bak, şuradan kenarından bakınca tahmin ediyor gibiyim nasıl pişeceğini. Fırın ürünü zannedersem. Yine şöyle göstereyim. Ee, fikir vermek isteyenleriniz varsa veya bunu şöyle servis edersen çok daha güzel olur dediğiniz şeyler varsa bütün buradaki gördüğünüz gıdalar üzerinden yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalın. Bu sadece part bir. Devamı gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere.